Merhabalar arkadaşlar, Nevinin İğne Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine güzel modelin yapım aşamasını anlatmaya çalışacağım size. Videoma geçmeden eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretini tıklarsanız hem paylaşmış olduğum yeni videolarımdan anında haberdar olursunuz hem de bana destek olmuş olursunuz. Ayrıca beni Facebook ve Instagram'dan da yine Nevinin İğne Oyaları adıyla takip edebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi modelimizin yapım aşamasına geçelim. Evet, ben şöyle zürafamı geçmiştim zaten. Şimdi ipimi sabitlemekle başlayacağım. Şöyle ipimizi sabitlemekle başlıyoruz. Zürafa ile başlıyorum. Zürafamı yaptım. Şöyle içine geçiyorum. Ve daha sonra aşağı iniyorum. Devam ediyorum. Zürafamı oluşturdum. Şöyle içine geçiyoruz. Ve aşağı iniyorum. Modelimizin ara kısmı fil dişi. Ve şöyle hemen aşağıya iniyorum. Şimdi boş zürafa yapacağım. Şöyle bir tane daha boş zürafa yapayım. Daha sonra modelime başlayacağım. Bir tane atlayıp diğerine geçiyoruz. Buraya bir tane köprü oluşturuyorum. Bu şekilde. Şimdi köprümün içine geçiyorum. Şöyle ipimi kenara çektim. Bir tane pırpır yapıyoruz. Hemen yanına bir tane zürafa yapıyorum. Tekrar şöyle içine geçiyorum. Şöyle yine pırpır yapacağım. Biraz küçülteyim. Yine şöyle içine küçük zürafa yaptım ya da pırpır hangisi ise. Tekrar içine geçiyorum.
Yine pırpır yapıyoruz. 2 3 tane pırpır yapıyorum buradaki zürafamın içine. Evet, pırpırlarımı oluşturdum. Şimdi şu kenardan aşağı inerek karşılarına da pırpır yapıyoruz. Evet, devam ediyorum şimdi. Buraya bir tane şöyle sık iğne yapıyorum. Arada mesafe kalsın diye. Şimdi şöyle küçük bir tane pırpır yaptık. Ucuna geçiyorum. Tekrar şöyle onu da ucuna geçiyorum. 2 oldu. Yine ucuna geçiyorum. Tekrar şöyle onu da ucuna geçtim. Şöyle bakın. Tekrar yine bunun da ucuna geçiyorum. Buraya bir tane küçük pırpır yapıyoruz yine. Şöyle biraz daha küçültüyorum. Aşağı iniyorum. Aynısından tekrar yapacağım ama bu biraz daha küçük olacak. 2 oldu. Şimdi burayı 1, 2, 3 yapmıştık. Burayı da 2 yapacağız. Yine bunun da ucuna bir tane küçük pırpır yapıyorum. Çiçeğimizi yapabilmek için. Şöyle aşağıya iniyorum. Bakın çiçeğimizin yaprağını ve dallarını oluşturdum. Şimdi şuraya iniyorum. Tekrar boş zürafa bırakıyorum.
Kaç oldu? Burada 4 tane vardı. Yine burada da 4 tane boş zürafa bıraktım. Şimdi yine ara kısmını yapacağım. Ben ara kısmını yapıp geliyorum. Evet, ben şöyle modelimin alt kısmını bitirdim. Şimdi devam ediyoruz. İpimizi sabitlemekle başlayacağım. Şuradaki pırpırıma ipimi sabitliyorum. Şöyle sabitledik ve devam ediyorum. İlk pırpırımı oluşturdum. Şöyle 3 oldu. 9 tane pırpır yapacağım. 6 oldu. 3 tane daha yapacağız. Bu biraz küçük oldu. Ben onu açıp geliyorum. Evet, düzelttim pırpırımı. Devam ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bir tane daha yapacağız. İpimi kesebilirim. Buraya da yine aynı işlemi yapacağım. Ben yapıp geliyorum. Şimdi son bir işlemimiz kaldı. Devam edeceğiz. Bunun için de siyah ip kullanacağım. Şöyle ipimi bakın şuraya sabitleyeceğim.
İpimi sabitledim ve devam ediyorum. Şöyle pırpırımın ucuna geçtim. Düğüm attım. Diğerine geçiyorum. Yine düğüm atıyorum. Şöyle üçüncü pırpırıma da geçtim. Şöyle buraya ayırıyoruz ve buradan bir tane düğüm atıyoruz. Ve sıkıştırıyorum. Tekrar şöyle düğümümü attım. Pırpırımın ucuna. Şöyle 2, şöyle de 3. Yine şuradan geçiriyorum iğnemi. Bakın şöyle. Yine buradaki pırpırıma geçiyorum. 2 ve 3. Yine buraya iniyoruz. Şöyle düzeltiyorum. Evet, ilkini yaptık. Şuradaki ipimi kesiyorum. Ve devam ediyorum. Şuraya geçiyorum yine. Şöyle iki düğüm atarak ipimizi buraya indirelim. Dilerseniz kesebilirsiniz. Ben bu şekilde indim direkt ve yine pırpırımın ucuna geçtim. 2, 3 tane pırpırı aldık. Şöyle üçüncü de arasından şöyle bir tane düğüm atıyoruz. Evet, şimdi yine şöyle pırpırlarımın ucuna geçiyorum. 2 oldu. Yani 3 oldu. 3 tane pırpır aldık burada da yine. Yine aynı işlemi yapıyorum. Ben burayı bitireyim. Daha sonra son halini göstereyim size. Evet arkadaşlar, benim oyam bitti. Son hali bu şekilde. Böylelikle de bir videonun daha da sonuna gelmiş olduk. Videolarımı izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.